Nasılsınız? Hayırlı işler. Nasılsınız? Merhabalar. Kolay gelsin. Nasılsınız? Başarılar dilerim. Eyvallah.
Başkanım bir tane daha böyle alabilirim.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Haftamıza çok güzel bir şekilde başladık. Bizi onurlandırdınız.
Estağfurullah.
Sizi de burada ağırlamaktan sizleri burada çok mutluluk duyduk. Yaklaşık 2 ay oldu Sayın Başkanım görev alalı. Hızlı bir şekilde bütün süreçlere de adada doğup büyümüş içinde olan birisi olarak hızlıca başladık. Ben meclis üyelerim ve yetkili başkan yardımcılarımla birlikte. Çok keyifli, çok güzel bir yer. Özelliğini ve yapılması gerekenleri önceden dediğim gibi bilgimiz olduğu için hızlı bir şekilde aksiyon aldık. Büyükşehirimizin desteğiyle sağ olun 39 ilçeye aynı mesafede yaklaşımızla hizmetlerimiz çok hızlı bir şekilde işbirliği içinde İBB ile devam ediyor. Havaların ısınmasıyla yaz sezonuna da girdik. Bir sene içinde çok değişiklikleri bütün Adalar halkımız hissedecek. Bunu adaylığımda da söylemiştim, beyan etmiştim. Tekrar buraya gelip bizi ziyaret ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hem kendim hem çalışanlarım adına.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Değerli başkanımızı, İstanbul'umuzun göz bebeği, Adalar'ın belediyesini ziyaret etmekten ben de çok keyif duyuyorum. Göreve geldiğimiz günden bu yana adaların hem öneminin farkında hem yapılması gerekenler konusunda da açıkçası aksiyon alan, sorumluluk alan ve maddi manevi bütçesiyle beraber süreç yöneten bir büyükşehir belediyesi olduk. Tabii bu konuda Adalar ilçesi geçmiş dönemlerde Büyükşehir Belediyesi ile aynı siyasi kulvarda olmamasından ötürü nasıl yok sayıldığını, cezalandırıldığını birebir şahitlik yapmış ve deneyimlemiş bir belediye başkanı idim Beylikdüzü'nde. Hatta belli sıkıntılarına ta Beylikdüzü'nden destek olma konusunda da çaba göstermiş birisiydim. Bildiğiniz üzere yerel yönetimler özellikle nüfusu bakımından bütçe alan, Bir yapıya sahip geniş anlamda. Adaların da bu anlamda bir ilçe belediye ve belediye bütçesi söz konusu. Fakat adalar dünyanın bile göz bebeği diyebileceğimiz bir konuma sahip olduğu için çok yönlü talepleri ve çok yönlü gelişim planları olmak durumunda. İhtiyaçları da öyle. Bazen nüfusundan kat ve kat fazla günlük ziyaretçisi olan bir alandan bahsediyoruz. Bir yanıyla da ciddi anlamda korunması gereken bir saha. Bütün bu bakış açısıyla 5 yıldır önemli adımlar, hamleler yaptığımız adalarda Büyükşehir Belediyesi ilk kez birimini kurduğu ve burada fiilen işlevin içinde olduğu ilçe belediyesiyle ve diğer kurum kuruluşlarla dayanışma içinde olduğu bir süreç yönetildi. Şimdi bunu daha da yukarıya taşıyacağız. Daha başarılı bir dönemi elde etmek adına bu 5 yılda artık bazı ihtiyaçlarını gidermiş, bazı ihtiyaçlarını sonuçlandırmış. Tabii ki ilave ihtiyaçlar olduğunu da farkındayız. Onları da yoluna koymuş ama bir yandan da özellikle kültürde, sanatta, yaşamda, mimaride, tarihte birçok konuda ses getiren ve sözü olan, buranın o özgün halini bütün dünyaya servis eden bir kimliğini ortaya koyacak hamleler yapacağız. Adaların her konusunda ilçe belediyesiyle en üst seviyede işbirliğini ortaya koyarak ilçe belediyesi, Büyükşehir Belediyesi ilişkisinde burada ilçe belediyesini biraz daha pozitif ayrımcılığa tabi tutacağız. Dediğim gibi sebebi gerçekten İstanbul'un göz bebeği adalar. Bu bakımdan başkanımıza da en üst seviyede güvenen birisiyim. Hem bir yol arkadaşı kimliğiyle güvenen birisiyim ama daha da ötesi adaların bir insanı, bir evladı ve herkesle konuşabilen bir yerel yönetici kimliği, iyi ve üretken kadroya kavuştuğunda ve onlarla birlikte de iş ürettiğinde, adalar halkıyla da her konuyu paylaşıp uzlaşma kültürüyle yönetme gayreti olduğunda hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum. Hem ona başarılar dilemek hem bugün önümüzdeki 5 yılı bir gözden geçirmek ve ona göre tabiri caizse en önemsediğim stratejik planlardan birisi olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi gündemindeki adalar stratejisini, bir altyapısını kurgulamak adına bugün buradayız.
Verimli bir gün olmasını diliyorum. Verimli bir toplantı olmasını diliyorum. Sevgili başkanımıza, siyasi yol arkadaşlarına, seçilmiş meclis üyesi arkadaşlarına, belediye kadrosuna ve bütün Adalar halkına bu 5 yılda hep birlikte başarılar diler. İnşallah verimli bir gün geçiririz.
Çekiyoruz.